Bak gezişimiz. Sabah sabah geziyoruz öyle.
Yürüyoruz. He?
Boksa'da gideceğiz. Ne yapıştırıyorum.
Yok aramadım, şimdi arayayım dedim ben senden haber gelmeyince.
Geziyoruz işte, yapacak bir şey yok. Boksa'da gideceğim. Orada canlı yayınımı video açacağım. Oradan da beni beğenin.
He, tamam.
Şöyle diyeyim.
Tamam.
İlk bu Çınar kanalım olduğu için yok, ilk değil de
Berkay o zaman evdeyse Berkay alır kargoyu.
şöyle göstereyim etraf.
He?
Etraf tertemiz. Doğa gibi.
Ha.
Rüzgar da esiyor.
Evet. Hı hı.
Öylesine geziniriz.
Tamam canım.
Boksa eşyalarım da yanında.
Görüşürüz.
Annemle de çekiyorum.
Kim annem o?
Yok anne, video çekiyorum.
He?
Video çekiyorum anne.
Ay canım benim. Hastaneden çıktım. Gel hayatım.
Şimdi gelincik ki böyle sarı pırpır gibi dolanırız değil mi?
Hı.
Öylesi. Bir de polislerin orada video çekmeyeyim dedim. Az gideyim onlar gitsin dedim diye kamerayı kapattım. Ama yine de açtım. Tabii açamadıysam oradan bir like ile yorum alacağım. Ama bak abone istemiyorum.
Gel.
Abone istemiyorum. Çünkü nedense hiç abonem yok. Like yok. Değil mi anne?
Evet annem. Benim oğluma like like yapın.
Bir de yok.
Lütfen Çınar Ateş Öz'e abone olmayı unutmayın.
Anne öyle de ne başlıyorsun?
Heh.
Neydi anne o?
Ne?
Muzun yanındaki.
Avokado.
Avokadoyu da bayılıyorum ben ya.
Aa, aldım yemedin anneciğim, ver elini.
Niye yemedim söyleyeyim.
Hı.
Kafamda kırar bir yerimizi şimdi ya, ondan yemedim.
Gel. Hı.
Dur anne.
Gel, gel, gel bakalım.
<laughs> Şöyle koştum anne, bir bak.
Hı.
<laughs> Şöyle gölgeye geçeyim. Ne oldu anne?
Bakıyorum anne.
Şimdi zıp zıp parka gidiyorum. Antalya'dayım ben.
Polis geldi, durdum. Gençler az önce polis çevirdi bakın.
Hı.
Öyle göstereyim şu gidenler.
Gel.
O yüzden kesiverdim. Şöyle geziyorum hepimi.
Gel gel. Ayı. Ayı mısın oğlum sen? Gel.
Önümüze gelene bin tekmedir arkadaş. Her şey.
Arabasının freni yok.
Hem arabası.
Gel gitmeden seni.
Ne anne? Polis geçti yanımda. Şöyle göstereyim. İyi bir Antalya gezisi yapacağım. Duman atan var. Taksiye binen var. Uçağa binen de var.
Saat 1'e çeyrek var mı?
Otobüse de binen var. Anlamadım gitti. Şöyle gölgedeyiz şimdi.
Ha, senin randevun saat kaçta?
Bak şurayı görüyor musunuz? Araç göstereceğim.
O zaman daha epey var.
Uy Mercedes.
Vaktim var. Biz de bizimkiler de 2.30'lara gideriz.
Mercedes'le de gördük.
Ben kahvaltının orada sana çay
Zıp zıp parkımız şurada. Şimdi zıp zıp parka gidiyoruz.
Ha. Haberleri şimdi şuralarda filansa.
Burada durdurmayacağım. Yoksa durdurayım. Yoruma yazınız.
Daha çıkmadı. Ha, ben geldim buralarda falan. Çınar'la konuşurken bu tarafta geldi gelecek üzere dedim. Bir çay içmeye gitti.
Şimdi gençler. Aqua Park mı bilmem ne. Ha, dur.
Hı.
Neydi, zıp zıp parka geldim.
Hı.
Tamam şimdi ve like ile yorum istiyor.
Tamam. Tamam. Aman peynir saat yeni.
Abone. Bye bye.